Merhaba. yirmi dört Temmuz'da Aslan Burcu'nun iki derecesinde bir yeni ay gerçekleşecek. Yeni ayın Sabian sembolü Aslan üç derece, saçlarını kestirmiş bir kadın. Bu sembole sahip kişi ani ve keskin kararlar veren biri olabilir. Tabii ki bu yeni ayla sizin herhangi bir gezegeniniz bu derecededir ya da yükseleniniz, alçalanınız, tepe noktanız ya da dip noktanız bu derecelerdedir. Siz de böyle bir durumu yaşayabilirsiniz ya da böyle bir e, konuyu e, yaşayan bir kişiyle muhatap olabilirsiniz. Tabii ki böyle bir karar verildiğinde bazen bu olumlu karşılanır, bazen olumsuz. Burada da bir karar verilmiş, uygulanmış, başkalarına sorulmamış, beklenmeyen, belki de radikal bir karar verilmiş olabilir. Ya da mevcut bir durum değiştirilmiş olabilir. Güzel, faydalı, isabetli bir hareket olduğunu düşündük. Sonrasının sonuçlarını çok düşünmediğimiz hamleler yaptık. Önceden sonuçlarını değerlendirmedik. Yaptığımız şeyler bazen güzel, iyi, faydalı bulunmayabilir. Onay alamayabiliriz. Kendimizi bir sonuca kilitlemek sonrasında hayal kırıklığı yaşamamıza sebep olabilir. Ya da başkaları yaptığımız şeylerden memnun değilse kararımızın arkasında durma cesareti ya da kararlılığı göstermemiz de gerekiyor olabilir. Fakat bunun gurur, kibir yapmakla, inat etmekle bir ilgisi olup olmadığı konusunda da dikkatli olmalıyız. Bu bir sıkıntıdan kurtulmak, hafiflemek, kafamıza meşgul eden bir konunun şekil değiştirmesi anlamına da geliyor olabilir. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.